ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah değerli kardeşlerim. İnşallah bu videomuzda bir sorunun cevabını açıklamaya çalışacağız. Sorumuz ise Resul Aleyhisselatü Vesselam ile tevessül caiz midir? Öncelikle değerli kardeşlerim, Resul Aleyhisselatü Vesselam ile tevessül caizdir. Müslüman için olmazsa olmazdır. Ancak nasıl? Bunu daha iyi anlayabilmek için tevessülün şer'i manasını iyi bilmemiz gerekir. Bakınız, tevessülün şer'i manası et-tekarrubu ilallahi, Allah'a yaklaşmaktır. Şimdi sadece bu tarafı alıp tarifin diğer tarafını terk edersek bu bize yetmez. Çünkü Mekkeli müşrikler de Allah'a yaklaşma gayreti içerisindeydiler. Ne diyorlardı? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye aracılar ediniyoruz biz bunları. Yani لِيُقَرِّبُونَ, Allah'a yaklaşma gayretleri vardı. Devamında ne diyor tarifte? Bil ihlâsi lehu fil ibade. Allah'a ihlaslı bir şekilde ibadet ederek yaklaşmadır. Peki Mekkeli müşrikler içinde şirklerinde samimi olan kimseler var mıydı? İhlaslı olanlar var mıydı? Vardı. Demek ki bu tarif de yetmiyor. Devamında tarifin. Ala vefki ma ca'e bihi'r Resul. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerine muvafık bir şekilde Allah'a ihlaslı bir şekilde ibadet etmektir. Yani Resul ile tevessül onun getirdiği şeylere inanarak, ona itaat, ittiba, örnek alarak nedir? Caizdir. Kul Allah'a ancak onun getirdiği şeylerle yaklaşabilir. Ondan uzaklaştıkça da ne olur? Allah'tan uzaklaşmaya başlar. Bakınız, kutsi bir hadiste Allah Azze ve Celle kullarının kendisine nasıl yaklaşacağından haber vermektedir. Buhari altı bin beş yüz iki numaralı rivayette şöyle buyurmaktadır Allah Azze ve Celle. وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ اَحَبَّ اِلَيَّ مِمَّا افْتَرَدْتُ عَلَيْهِ. Kulum bana kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevgili olan bir şeyle yaklaşamaz. Yani Allah'a yaklaşmak istiyorsak Allah'ın bize farz kılmış olduğu ibadetleri yerine getirerek ancak bu mümkündür. Bakınız, bu benim sözüm değil. Bu herhangi bir alimin sözü değil. Bu alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin sözü. Yani biz Allah'a yaklaşmak istiyorsak, Allah'ın sevgili kulu olmak istiyorsak onun farz kılmış olduğu şeyleri yerine getirmemiz gerekir. Hadis-i şerifin devamında Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ.
Kulum bana nafile ibadetlerle de yaklaşmaya devam eder. Nihayet ben onu severim. Allah'ın sevgisinin tahsili için bize düşen onun bize farz kılmış olduğu şeyleri yerine getirip bunun yanında gücümüz yettiğince nafile ibadetlerle meşgul olmaktır. Bakınız ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Ali İmran suresi otuz birinci ayette. Kul in kuntum tuhibbunallâhe, de ki Allah'ı seviyorsanız. Çünkü bazıları biz Allah'ı seviyoruz diye iddia etmektedir. Her iddianın da bir ispatı vardır. Allah sevgisinin ispatı ise nedir? Fettebi'uni yuhbibkumullah. Bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Bakınız, inanan her kul şunu ister ki Allah'ın sevgili kulu olmak, değil mi? Her kul bunu ister. İşte her kim bunu istiyorsa Allah'a nasıl yap, nasıl tevessülde bulunması lazım? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba ederek sonrasında ne olur kul? Allah'ın evliyası olur. Az önce zikrettiğim hadisin şerifin devamında onun gören gözü olur diyor. Subhanallah. Bakınız işte bu nasıl elde edilir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaat, ittiba, örnek alarak. Allah'a ancak ve ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaatla yaklaşabiliriz. Resul'e itaat ise değerli kardeşlerim, onun adına mevlüt, onun adına lokum dağıtma, çiçek dağıtma, bu tarz şeylerle değil. Ancak ona, onun emir ve nehilerine, yani bize Allah'tan aktarmış olduğu emir ve nehilere uyarak mümkündür. Nitekim sahabe de Resul'e itaat ederek ne yapmışlar? Cenneti kazanmışlar. Yani cennetin vesilesi nedir? Resul'e itaattir. Bakın Allah Resulü kullu ummeti yedhulûnel cenne. Ümmetimin hepsi cennete girecek illa men ebe. Ancak istemeyenler hariç. Diyor ki ashab, ey Allah Resulü kim istemez ki? Allah Resulü ne diyor bakınız. Bana itaat eden cennete girecek, bana isyan eden o istemeyendir. Cennetin vesilesi de yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaat, ittiba, örnekten geçmektedir. Resul'e itaatsiz, ittibasız, örnek almaksızın bir tevessül mümkün değildir. Maide suresi otuz beşinci ayette Ya eyyühellezine amenuttekullâhe, ey iman edenler Allah'a karşı takvalı olun. Ve btehu ileyhil vesile, ona yaklaşmak için vesileler arayın. Ve cahidu fi sebilihi leallekum tuflihun. Onun yolunda cihat edin ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi otuz beşinci ayet. Bakınız bu ayet de maalesef çok istismar edilmektedir. Bilakis tahrif de edilmektedir. Bu ayetin önünü kesip sonunu kesip sadece vebtehu ileyhil vesile, Allah'a vesileler arayın. Bak biz buraya şeyhimizle vesile ediniyoruz Allah'a diyor. Ayet var diyor.
Ancak ayetin öncesinde Allah'a karşı takvalı olun. Takva ne demek? Allah'ın emirlerini, nehilerini hayatımızda uygulamak demektir. وَجَاهِدُوا ف۪ي سَب۪يلِهِ sonrasını da zikretmezler. Allah yolunda cihad edin. Allah yolunda mücadele edin. İlimle, amelle ne yapın? Mücadele edin. Ki umulur ki kurtuluşa eresiniz. Bakınız Şankiti Rahimahullah bu ayetin tefsiri için diyor ki Cumhur ulema buradaki vesileden muradın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerine muvafık olarak sadece ihlasla Allah'ın emirlerine imtisal ve nehilerinden içtinap etmektir. Az önceki zikretmiş olduğumuz tevessülün şer'i manasında olduğu gibi. Zira bu yol Allah Azze ve Celle'nin rızasına ulaştıran dünya ve ahiret hayrına ulaşmanın tek yoludur. Edvaul Beyan ikinci cilt sayfa altmış altı. Görüldüğü gibi bu ayetin tefsiri şeyhler değil. Bu ayetin tefsiri hocalar değil, abiler değil, kabirler değil. Bu ayetin tefsiri Allah'ın emirlerine imtisal, nehilerinden içtinap etmektir. Aynı şekilde İbn Cerir et-Taberi ona vesile arayın demekle onun razı olduğu amellerle ona yakınlık isteyin şeklinde tefsir etmiştir. Katade'den yapılan nakilde ona itaatle ve razı olduğu amellerle yaklaşın demektir. Selef, tabi'in, tebe-i tabi'in, ehli sünnet vel cemaat bunu bu şekilde anlamış, bu şekilde anlatmışlardır. Bu nokta iyice anlaşıldıktan sonra değerli kardeşlerim, bu noktanın üzerinde niye duruyoruz? Çünkü Resul'le itaat, ittiba, örnek almadan, Resul'e itaatin önemi iyice anlaşılmadan Resul'ün duasıyla tevessül veyahut tevessülün diğer çeşitlerinin anlaşılması da mümkün değil. Bakınız biz hayatımızda Resul'ün önüne devamlı başka şeyleri koymuşsak, Resul'e itaat, ittiba yoksa sair meselelerdeki tevessülü de yakalayabilmemiz mümkün olmayacaktır. Bakınız Allah Resulü yediği, içtiği haram olan birisinden bahsediyor. Onun duasına nasıl icabet edilsin? Allah Resulüne dua eden birisine ne diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bana duan, sana dua edeceğim ancak bana yardım et bu duamda diyor. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an'da münafıklar için diyor ki onlara yetmiş kere de istiğfar talebinde bulunsan onlar için kabul edilmez. Bakın Resul'ün istiğfarı bile hayatında itaat, ittiba, örnek alma olmayan birisine faydası yok. O yüzden Allah'a yaklaşmak istiyorsak, Allah'ın evliyası olmak istiyorsak hayatımızda Resul Aleyhisselatü Vesselam hep bir numara olması lazım. Peki hayatımızda Resul Aleyhisselatü Vesselam önüne hiçbir şey koymamamız gerekir. Bu nasıl olur?
Bu da Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri varken başkalarının mezhebi, meşrebi, tarikatı, hocasını onun önüne koymayarak olur. Eğer ki bunları biz Resul'ün önüne koyarsak, ayet-i kerimede dediği gibi la tukaddimu beyne yedeyillahi ve Resul. Allah'ın ve Resul'ün önüne geçmeyin ey iman edenler demektedir. Bu da ancak onun ayetleri ve Resul Aleyhisselatü Vesselam hadisleri söz konusu olduğunda onun gayrısını bırakarak mümkündür. Peki Resul hayattayken sahabe onunla tevessül etmiş midir? Etmiştir. Bakınız sahabe devamlı Allah Resulü'nden dua talebinde bulunmuştur hayattayken. Nisa suresi altmış dördüncü ayette وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ, eğer onlar kendilerine kötülük ettiklerinde sana gelselerdi, فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ, Allah'tan bağışlanma dileseydiler. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, Resul de onlar için mağfiret dileseydi Allah'tan, ne diyor? لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, Allah'ı ziyadesiyle affedici ve esirgeyici bulurlardı. Bakınız bu ayeti kerime de aynı şekilde istismar edilmektedir. Sanki Allah Resulü vefat etmiş de ashab onun kabrine giderek bu, bu ayetle amel ediyormuş gibi bir algı oluşturuluyor. Oysa ki Allah Resulü hayattayken sahabeler devamlı gelip kendisinden dua talebinde bulunmuştur. Kuraklık olduğu zaman ondan dua talebinde bulunmuş. Ama kişi gelmiş, benim için Allah'a dua et demiştir. Sara hastası kadın gelmiş, benim için Allah'a dua et, Allah bana şifa versin demiştir. Tüm bunlar değerli kardeşlerim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayattayken vuku bulan olaylardır. Ancak Allah Resulü vefat ettikten sonra sahabenin onunla tevessülü ne olmuştur? Bir daha gündeme gelmemiştir. Bu konu hakkında ne bir ayet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra sahabenin onun zatıyla, onun hürmetiyle, onun cahıyla tevessül ettiğine dönük ne bir ayet ne sahih bir hadis mevcuttur. Ancak muhaliflerimiz bize nasıl gelmektedir? Ya ayetleri ve sahih hadisleri tevil ederek veyahut zayıf ve uydurma rivayetlere sarılarak bize cevap vermektedirler. Nitekim bakınız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra, vefat etmeden önce onun yanına gelen kişiler, yani Cuma hutbesindeyken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Diyorlar ki ey Allah Resulü, kuraklık oldu, bizim için dua et. Allah Resulü dua ediyor ve yağmur yağıyor. Bakınız Allah Resulü vefat ettikten sonra tekrar kuraklık olduğunda ashab ne yapmıştır? Kabrine mi gitmiş? Yoksa başka bir şekilde mi Allah'a tevessül etmiş? Bakınız Buhari'de geçen rivayette Kıtlık zamanı Ömer radıyallahu anh'u Abbas bin Abdülmuttalip ile yağmur duasına çıkarak şöyle dua etti. Allah'ım sana biz Peygamberimiz ile Resul ile tevessülde bulunuyorduk. Yani onun duasıyla az önce zikretmiş olduğumuz rivayetlerde olduğu gibi. Sen de bize yağmur yağdırdın. Şimdi sana Resul'ün amcası ile tevessülde bulunuyoruz. Bize yağmur indir. Bakınız Allah Resulü hayatta değil, kabrinde, ashab kabrine gitmiyor. Bilakis salih bir kişinin, salih gördükleri bir kişiden, Allah Resulüne neseben yakın olan bir kişiden dua talebinde bulunuyorlar. Daha önce yani onun duasıyla tevessül ediyorduk. Şimdi onun amcasının duasıyla tevessül ediyoruz. Sonuç olarak Allah'a, Resul'e itaat ederek, ittiba ederek, onu hayatımıza örnek alarak yakınlaşabiliriz. Bu hayatımızda oturmadıkça diğer tevessülü anlamamız da mümkün değildir. Rabbim bizleri kendisine en yakın olan kullarından kılsın, yakınlaşmaya çalışan kullarından kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.